A ve B birer doğal sayıdır. Toplamları 12 olarak veriliyor. Çarpımlarının alabileceği en küçük değer sorulmaktadır. En küçük değer istendiğine göre birbirlerinden olabildiğince uzak ifadeler almamda fayda var. Mesela 1 artı 11'i almış olsam 12'yi elde ederim. 1 11'i alabilirim. Fakat doğal sayı diyor, 0 12 şeklinde de alabilirim. Gene 12'yi verecek ve bunun çarpımı da 0'ı verir. Bu daha da küçüktür. A şıkkı. A ve B birer doğal sayı, toplamları 12, çarpımlarının alabileceği en büyük değer. Bir önceki sorumuzda en küçüktü, bunda en büyük. En büyük ifadesi varsa A ile B birbirlerine en yakın alınmalı, hatta mümkünse eşit bile alınmalı. Bakıyoruz, A ve B birer doğal sayıdır. Birbirlerinden farklı olduğu söylenmiyor. O zaman A ve B'yi birbirine eşit olarak alabiliriz. Yani 6 6 alabilirim. Toplamları 12'dir. 6 kere 6'nın çarpımı da 36 olacaktır. En büyük değer. E şıkkı. A ve B birer doğal sayı. Farkları 7 olarak verilmiş. Çarpımlarının en küçük değeri sorulmaktadır. Biz bu farklardan yararlanarak 8'e 1 diyebiliriz. 7'yi verir. Çarpımları 8'dir. Fakat 7 eksi 0 almamı engelleyecek bir durum yok. Çünkü doğal sayı diyorlar. 7 ve 0'ı kullanabilirim. O da 7'yi verecek farkları. 7 kere 0'ın çarpımı da 0'ı verir. Daha da küçük bir değerdir. A şıkkı. A ve B birer tam sayıdır. Toplamları 8. Çarpımlarının alabileceği en büyük değer sorulmaktadır. Burada önemli ayrıntı tam sayı olması. A ve B'ye negatif değerler verebilirim. Daha önceki sorularımda veremiyordum çünkü doğal sayı diyordu. Bu tam sayıysa verebilirim. Yani A artı B eşittir 8'i mesela eksi 9 artı 1 diye yazabilirim. Çarpımları eksi 9 olacaktır. Fakat benden en büyük değeri istiyor. O zaman negatif değerler vermem mantıklı değil. Ne verebiliriz? 8 artı 0 versek yine 8'i verir. Çarpımları 8 kere 0 0'dır. Büyük değer istiyor. Dikkat ediniz. Olabildiğince birbirlerine yakın vermemiz lazım. Daha önce de söylemiştik. Eğer bir engel yoksa eşit dahi alabiliriz. A ve B'nin farklı olduğu söylenmiyor. 4 artı 4 alabilirim. 8'i verir. 4 kere 4 de 16'yı verecektir. En büyük değerimiz E şıkkında. A ve B birer reel sayı. Dikkat ediniz, reel sayı. Toplamları 7. Çarpımların en büyük değeri sorulmaktadır. Çarpımların en büyük değeri soruluyorsa eğer A, B, B farklıdır demiyorsa A, B, B'yi eşit almak daima doğru olan harekettir. A artı B'nin 7 olduğunda A ve B'yi 7 bölü 2, 7 bölü 2 alabilirim. En büyük değeri elde edeceğim bunlarla. Çarpımları da dikkat ediniz. 49 bölü 4'tür. Rasyonel sayı dediği için 7 bölü 2 alabiliyorum. E şıkkı.